Türkiye ile ilişkiler konusunda esasında söyleyecek çok fazla bir şey yok. Biz kendimizi nasıl ki Anadolu bizi öyle görüyor, biz de Kıbrıs olarak Anadolu'yu Türkiye öyle görüyoruz. Biz et tırnağız. Yani burada Türkiye'deki bir üzüntü bizi burada hasta eder. Türkiye'deki bir sevinç bizi burada coşturur. Dolayısıyla biz hiçbir dönemde kendimizi ayrı gayrı görmedik. Nasıl ki anavatan bizleri her dönemde kucakladı. Dolayısıyla hiçbir zaman Kıbrıs Türk'ü anavatanından kopmadı. Koparılmak istendi ama kopmadı. Anavatan Türkiye Cumhuriyeti sıkıştığımız her dönem karşılıksız yıllardır, bu yeni bir şey değil. 10 yıllardır bizlere yardımı esirgemiyor, katkıyı yapıyor ama biz diyoruz ki evet, bu kritik dönem şu anda gene büyük bir ihtimalle ihtiyaç olacak ama artık doğan çocuk yürümeyi öğrenmesi gerekiyor. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti artık ayağa kalkıp yürümesi gerekiyor ekonomik anlamda. Türkiye Cumhuriyeti'nin, anavatanın katkılarıyla sağlamış olduğu olanaklarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti belli noktaya geldi.